Betül, yarışmamıza başlıyoruz. Hoş geldin. Birinci sorunu ben soracağım. Soruyu bilirsen arkasından hangi öğrencinin yanına gideceğini söyleyeceğim. Birinci sorumuz şu. Filoloji neyi inceler?
Dil bilimidir.
Tebrik ediyorum. Gideceğin öğrenci kazların yanındaki bankta güney cephesinde oturuyor ve kendisi filoloji alanında tahsil görmüş uzman bir kişi. Koş!
Ya kızlar, güney neresi? Ama coğrafya bilimi bunu bize öğretmişti. Güney burası.
Doğru kişi. Şimdi sana üç tane soru soracağım. Eğer üç soruyu da doğru bilirsen sonraki göreve geçeceksin. Dünyada en çok konuşulan dil hangisidir?
İngilizcedir.
Bravo. Türkçe'ye en fazla kelime veren dillerin iki tanesini söyleyiniz.
Fransızca ve Arapça.
Yine doğru bildin. Türkçenin en fazla kelime verdiği dil hangisidir?
Sırpçadır.
Tebrikler.
Tebrikler. Üç soruya da doğru cevap verdiniz. Şimdi öğrenci ikinin yanına gidin. Kendisi kantinde oturuyor ve çay içiyor.
Hangisi çay? Elif sensin.
Moralim çok bozuk. Acaba hangi bilim dalı benim ruh halimi inceler?
Psikoloji.
Tebrikler, ancak bu yetmez. Moralini düzeltmek için ona üç tane güzel söyle söz söylemen gerekiyor.
Seni çok seviyoruz. Sen bizim için çok değerlisin ve hiçbir şeyin senin psikolojini bozmasına izin verme.
Moralim düzeldi. Şimdi okulun girişinde Z kütüphanede elinde Rus edebiyatından bir kitap olan bir öğrenci var. O git ve o öğrenciyi bul.
Rus edebiyatı, Rus edebiyatı. Evet sen.
Yanlış kişi, ben değilim.
Beyaz diş. Rus edebiyatı. Evet sensin.
Evet, doğru kişi. Ben bir tarihçiyim. Sıradaki ipucuna ulaşabilmek için iki soruyu doğru bilmem gerekiyor. Birinci soru. İstanbul kaç yılında fethedilmiştir?
bin dört yüz elli üç.
T B M M kaç yılında açılmıştır?
bin dokuz yüz yirmi.
İki soruya da doğru cevap verdin. Tebrikler. Okulun arkasında bir havuz var. Oraya git. Orada seni bekleyen birisi olacak.
Acele et, unutma doğru çıkış yeri.
Evet, sensin.
Doğru kişi. Şimdi sana bir tane sorum olacak. Bir yerdeki iklimi, bitki örtüsünü ve hava olaylarını inceleyen bilim dalı nedir?
Coğrafyadır.
Evet, bildin. Şimdi bana eşlik et. Evet, burada bir şifre var. Onu bulman gerekiyor.
Buldum. Cevapladığınız ilk tarihi olayın rakamlarının toplamı kadar adım atarak doğu yönüne ilerleyin. Durun. İkinci tarihi olayın rakamlarının toplamı kadar adım atarak güney yönüne ilerleyin. Orada bir işaret göreceksiniz. İşaretin bulunduğu yeri kazın. Kazdığınız yerde bir bardak bulacaksınız. Onun içine bakın. Çıkan nesneyi inceleyin. Hangi ülkeye ait olduğunu öğrenciye söyleyin. on üç adım doğuya gitmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Burası. Şimdi de on bir adım kuzeye gitmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. İşte burası. Aa, arkeoloji bilimi. Bu bir euro. Avrupa Birliği para birimi.
Evet, bildin. Şimdi yarışmaya başladığın yere geri dön.
Parayı buldum Fatma. Peki parayı inceleyen bilim dalı nedir?
Nümizmatiktir.
Tebrik ederim. Parkuru başarıyla tamamladın. Merhabalar, Sosyal Bilim Dallarını Öğreniyorum yarışmamızın birinci bölümünü tamamladık. Şimdi ikinci bölümde Öykü ile beraberiz. Öykü, filoloji nedir? Tebrikler. Şimdi bahçede kazların bulunduğu bölüme gidiyorsun. Oradaki batı bölümünde oturan öğrenciyi bulacaksın.
Hayır, yanlış kişi. Batı yanında oturan olacak.
Evet, benim. Sorumu soruyorum. Dünyada en çok konuşulan ana dil hangisidir?
Mandarin Çincesi.
Türkçe'ye en fazla kelime veren dillerden iki tanesini söyleyiniz.
Fransızca ve Arapça.
Wollen Sie sorusu hangi dildedir?
Almanca.
Tebrikler. Bir soruyu da doğru cevap verdiniz. Şimdi öğrenci ikinin yanına gidin. Kendisi kantinde kahve içiyor.
Çay, çay, sen.
Ben, benim moralim çok bozuk. Acaba hangi bilim dalı benim ruh halimi inceler?
Psikoloji.
Tebrikler. Ancak bu yetmez. Moralini düzeltmek için ona üç güzel söz söylemen gerekiyor.
Sana çok değer veriyoruz. Hiçbir şeyin seni üzmesine izin verme. Sen çok önemlisin.
Moralim düzeldi. Şimdi okulun girişinde Z kütüphanesinin masasında elinde, elinde Fransız edebiyatından kitap olan bir öğrenci var. Git ve o öğrenciyi bul.
Fransızca. Sen.
Evet, doğru kişi. Fransız İhtilali hangi yıl olmuştur?
bin yedi yüz seksen dokuz.
Atatürk hangi yıl hayatını kaybetmiştir?
bin dokuz yüz otuz sekiz.
Tebrikler, iki soruyu da bildin. Okulun arka tarafında bir havuz var. Oraya git. Doğru geçişi kullan.
Unutma, doğru geçiş yerini kullan.
Hayır.
Evet, doğru kişi. Şimdi sana bir sorum olacak. Kazı bilimi olarak tanımlanan, eski uygarlıkların bıraktığı tarihi eserleri çıkaran ve inceleyen bilimin adı nedir?
Arkeoloji.
Evet, bildin. Şimdi bana eşlik et. Ağaçta bir şifre var. Şimdi onu bulman gerekiyor.
Cevapladığınız ilk tarihi olayın rakamlarının toplamı kadar adım atarak batı yönüne ilerleyin. Durun. İkinci tarihi olay, olayın rakamlarının toplamı kadar adım atarak kuzey yönüne ilerleyin. Orada bir işaret göreceksiniz. İşaretin bulunduğu yeri kazın. Kazdığınız yerde bir bardak bulacaksınız. Onun içine bakın. Çıkan nesneyi inceleyin. Hangi ülkeye ait olduğunu öğrenciye söyleyin. E, dolar Amerikan para birimi.
Evet, bildin. Şimdi yarışmaya başladığın yere geri dön.
Tebrikler Öykü. Son soru. Parayı inceleyen bilim dalı hangisidir? Tebrik ediyorum. Parkuru başarıyla tamamladın.